Nobel Barış Ödülü adayı dünyaca ünlü yazar Akif Manaf'ın Aydınlanma Nedir ve Nasıl Gerçekleşir isimli kitabından insanlığa ilk defa sunulan bilgeliği bu videoda sizlerle paylaşacağız. Aydınlanma layıklığı. Bunun tek bir yolu var, o da tekamüldür. Tekamül sayesinde insan her hatasından bir şeyler öğrenir. O zaman da her eylem onu daha da tecrübeli, daha da aydınlanmaya layık kılar. Aslında insan en çok deneyimi başkalarının değil, kendi hatalarından edinebilir. O yüzden birey başkalarının hatalarıyla ilgilenmemeli, kendi hatalarına yoğunlaşmalıdır. Başkalarının hatalarıyla ilgilenip onları sürekli eleştirmek insanı aydınlanmaya yaklaştıramaz. Aydınlanmaya yaklaşmak için insan kendi hatalarını görmeli ve onlardan yeni tecrübeler edinmelidir. Yeri geldiğinde insan hata yaptığını kabul etmeli ve hatasından kaçmamalıdır. Fakat zihniyle özdeşlik kurmuş insan hatalarını itiraf edemez çünkü egosu incilir. Peki çözüm nedir? Çözüm ebedi öze merkezlenerek zihinsel içerikten uzaklaşmak ve tarafsız bir tanık olarak zihnin dinamiklerini izlemek. İşte bu yaklaşım sağlıklı zihinsel yaşam ve aydınlanma için elzemdir. İnsan kendi zihninin içeriklerini sert bir biçimde eleştirmemeli, yargılamadan düzeltmeli ve aydınlanmak için kullanmalıdır. Aydınlanmamış kişiler hırslanarak dağları devirmeye çalışır. Sonuç olarak dağdan kopan taşlar kafalarını patlatır. Yani aydınlanmamış insanların yaptığı her şey sadece zarardır. Bundan kaçınmak için insan aklındaki her çürük düşünceyi tespit etmeli ve ayıklamalıdır. Aksi takdirde bir çürük düşünce akıldaki tüm düşünceleri çürütür ve insan çürük düşüncelerle aydınlanma yolunu asla bulamaz. İnsan ancak ve ancak tekamül sayesinde zihindeki sağlam düşüncelerle tüm çürük düşünceleri sağlama çıkarır. Böylece sağlam düşünceler sağlam temellere oturunca birey aydınlanma yolunda hızla ilerler. Aydınlanma keşfi. Küresel toplumda herkes bedensel köleliğe karşıdır. O yüzden çıkar grupları insanları çaktırmadan zihinsel köle yapmaktadır. Her türlü felsefe, öğreti, dogma, ideoloji vesaire insan beynini yıkayarak zihinsel köle yapabilir.
Bir insan aydınlanmak için zihnini arındırmalı ve özgürleştirmelidir. Bunun için bütün zihinsel içerik boşaltılmalıdır. Çöplük haline gelmiş zihin düzene sokulmalı ve geliştirilmelidir. Yalnızca özgürleşmiş zihinle insan varoluşsal gerçeği bulabilir ve aydınlanabilir. Aydınlanmak için insan varoluşun anlamını keşfetmelidir. Aydınlanmamış kişilere göre hayat ya anlamsızdır ya da ona verilen anlama sahiptir. İşte bunlar gerçek dışı varsayımlardır. Varoluşun tek bir anlamı var. O da var olmaktır. Bu gerçek paradoksal ya da anlamsız gelebilir. Ama varoluşla ilgili her şey zaten paradoksaldır. İşte bunu bilmeyenler, yani aydınlanmış olmayanlar hayatın anlamıyla ilgili bir şeyler uydurmaya çalışıyorlar. Herkes bilmelidir ki bu uydurmasyonlar insanı hiçbir yere vardırmayacak ve kesinlikle aydınlatmayacak. Aydınlanmak için insan mutlak gerçeği bulmalı ve onun farkına varmalıdır. Aydınlanmamış insan hayatına anlam katamaz. Çünkü hayatın anlamı üretilecek bir şey değil. Varoluşun anlamı ebedi ve değişmez bir gerçektir ve hayata anlam katmak sadece çaresiz insanların işidir. Onlar varoluşun anlamını bilmedikleri için geçici anlamlar üretmeye çalışmaktadır ama bu onları mutlu etmemektedir. Aydınlanma kaçınılmazlığı. Hayat için bir anlam üretmek hayatı daha anlamlı yapmaz. Sadece aydınlanmayı engeller. İnsan anlam uydurmak yerine aydınlanarak gerçek anlamı bulmalıdır. Varoluşun mutlak anlamını keşfeden insan canlı ve cansız her şeye saygı duyar. O zaman aydınlanma kaçınılmazdır. Bu durumda insan bütün düşünce farklılıklarına saygı duyar. Ama düşünceye saygı duyduğu için değil, tüm canlılara saygı duyduğu için. İnsanlara zarar veren düşüncelere saygı duymak safi aptallıktır. Mesela bir metropole atom bombası atma düşüncesine saygı duyan psikolojisi bozuk bir kişidir. O kendisine bile saygı duymamaktadır. O yüzden her düşünceye saygı duyulmalıdır sloganı atanlar kesinlikle aydınlanmış değil, cahil insanlardır.
Kısacası her düşünceye değil, her canlıya saygı duymaktır aydınlanma. Zira her insana saygı duyan birey, kişinin düşünceleri saçmalıktan ibaret olsa bile kişiye saygı duymaya devam eder. Oysa ki aydınlanmamış insan kıskanç olduğu için güzel düşünceleri bile eleştirir ve onlara zerre kadar saygı duymaz. İşte bütün bunları görmek ve bilmek cesaret ister. Zira aydınlanmamış insan kendi bilgisizliğini görmek istemez. Hatta bundan korkar. Çünkü ilkokuldan itibaren çocuklara bilmemenin büyük bir kabahat olduğu dayatılmıştır. O yüzden kişi her şeyi bilmek ister ama merak ettiği için değil, bilmemek bir kusur olduğu için ve kimse kusurlu olmak istemez. O yüzden aydınlanmamış insan bilmediğinde bile biliyorum der ve bilmemeye devam eder. Aydınlanma netliği. Oysa ki aydınlanmanın anahtarı bilmemeyi kabul etmektir. Aydınlanmak isteyen insan bilmiyorum demeli ve bilmeye başlamalıdır. Bu bilmenin vazgeçilmez başlangıcıdır. Zira varoluşta bilinemeyen gerçekler var. Kimse onları asla bilemez. Bazıları aydınlanmanın şu olduğunu zannediyorum der. İşte bu tür yaklaşım asla ve asla aydınlanmayı sağlayamaz. Varsayımlar kimseyi aydınlatamaz. Sadece kafa karıştırır. Aydınlanma netlik gerektirir. O yüzden net olmaktır aydınlanma. Bu netlik evvela insanın kendisinin kim olduğu konusunda olmalıdır. Yani kimsin sen? Bu soruyu insan net bir cevap bulmalıdır. İnsan beden midir? Zihin midir? Duygu mudur? Ruh mudur? Bu konuda netlik olmalıdır. İnsan zekasını kullanarak kim olduğuna dair karar vermelidir. Bu karar insanın tüm hayatını etkileyecektir. İnsan hatalı bir karar verse bile bu kararlılık onu aydınlanmaya götürecektir. Zira aydınlanma yolunda en büyük engellerden biri kararsızlıktır. İnsanlık ikiye bölünmüş durumdadır. Ateistler insan bedendir, teistler ise insan ruhtur diyor ve tartışıyor. Gerçek her zaman ortalarda bir yerdedir ve o ortayı bulan aydınlanmayı bulur. İnsan ne bedendir ne de ruh. İnsan ebedi bilinçli varlıktır. İşte bir insanın ebedi bilinçli varlık olduğunu keşfetmesi aydınlanmanın temelidir.
Bu sağlam temelde aydınlanma süreci başlar ve maddi evrenden çıkana kadar devam eder. Aydınlanma bilgeliği. Aydınlanma, bilgeliğin bir yansımasıdır. Zira bilgeliğin olduğu yerde mutlaka aydınlanma da olur. Dünyasal eğitim ve bilgi varoluşsal aydınlanmaya asla vardıramaz ama ufak tefek dünyasal aydınlanmalara ulaştırabilir. Örneğin yerçekimi yasasının keşfi dünyasal bir aydınlanma sonucu ortaya çıkmıştır. Kişi düşen elmayı görüp aydınlanmış ve yerçekimi yasasını bulmuştur. Bu yasa evrenin ta başından beri mevcuttu. Sadece insan bir aydınlanma sonucu onu keşfetmiştir. Bu aydınlanma olayında düşen elma tetikleyici olmuştur. İşte tıpkı bunun gibi her aydınlanma olayında bir tetikleyici unsur var. Bu unsura aydınlanma tetikleyicisi diyoruz. İşte insana aha dedirten şey bu aydınlanma tetikleyicisidir. Ondan sonra aydınlanma patlaması gerçekleşir. Eğitim kafa, kültür ise el becerisiyle ilgilidir. O yüzden aydınlanma daha çok kafayla ilgili olduğu için eğitim aydınlanma olgusuna daha çok katkıda bulunmaktadır. Nitekim aydınlanan şey kafadır, eller değil. İnsan toplumunda düzenin korunması için kültüre ihtiyaç var. Buna hiçbir şüphe yok. Fakat bir insan olarak insan olmak için bireyin kültürden ziyade aydınlanmaya ihtiyacı var. Kültür her ne kadar önemli ve faydalı olsa da koşullanmalara neden olmaktadır. İşte koşullanmalar aydınlanma yolundaki en büyük engellerden biridir. Koşullanmış insan aydınlanamaz. Bu imkansızdır. Yani ufak tefek dünyasal aydınlanmalar yaşayabilir ama varoluşsal aydınlanmaya asla erişemez. Aydınlanma yeşermesi. Varoluşsal aydınlanmaya erişmek için insan tüm koşullanmaları aşmalıdır. Yani birey özünde ebedi, bilinçli ruhi varlık olduğu için, beden olmadığı için tüm bedensel koşullanmaları aşmadan gerçekten kim olduğu konusunda aydınlanamaz.
Dünyasal aydınlanma herkeste farklılık gösterir ama varoluşsal aydınlanma herkes için aynıdır. İnsanlığın aydınlanması için, yani global aydınlanma için eğitim ve kültür arasındaki çatışmalar sona erdirilmelidir. Bu ince bir çizgidir. Eğitim ve kültürün neden olabileceği aydınlanma çok farklıdır. Aydınlanma yeşerdiğinde asil bir insan ortaya çıkar. Dünyevi aydınlanma kötüye kullanılabilir. Varoluşsal aydınlanma ise asla. Dünyevi aydınlanmanın kötüye kullanışı zayıflığa, bencilliğe, gerçek dışı inançlara, katılığa, anarşiye, köleliğe vesaire neden olur. Oysaki varoluşsal aydınlanma, bencilliği, hurafeleri, katılığı ve köleliği sona erdirir. Burada aydınlanma nedir sorusuna sunulan yanıt, gelmiş geçmiş en gerçekçi yanıttır. Bu gerçekçi yanıt, bugüne kadar yapılmış tüm aydınlanma tanımlamalarını alt üst edecek. Ayırt etme gücü ve farkındalık insanın tüm zihinsel kalıplardan özgürleşmesini ve aydınlanmasını sağlar. Aydınlanma insanı insan yapan şeydir. Zihinsel özgürleşme insanı ön yargılardan kurtarmakta ve aydınlanmak için ne zaman eyleme geçeceğini, ne zaman ise eylemsiz kalacağını belirlemektedir. Aydınlanmanın temel taşı. Aydınlanma insanı tüm acılardan azat eder. Yani aydınlanma insanı tüm debelenmelerden özgür kılar ve ona kendine yeterliliği bahşeder. Oysa ki aydınlanmamış insan tüm özgürlüğünü gönüllü olarak başkalarına devreder. Şayet aydınlanmış bir toplum isteniyorsa aydınlanmış bir bireye odaklanılmalıdır. Zira aydınlanmış birey toplumsal aydınlanmanın temel taşıdır. O yüzden bireysel zihnin özgürleşmesi gerekir. Gerçek şu ki zihnin araçsal kullanımı yozlaşmaya, amaçsal kullanımı ise aydınlanmaya neden olmaktadır. Toplum kendi aydınlanışını bireylerin aydınlanmasında bulacaktır. Bireyler aydınlanırsa toplum dogma ve ideolojiler aracılığıyla kontrol altında tutulamaz. Toplumsal aydınlanma toplumsal özgürleşmeye neden olacaktır.